Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Turkcell'de nasıl hediye 2 GB alırız bunu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir de dün video atamadım arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü kampanya olmadığı için video çekemedim. Kampanya bugün geldi, videoyu ben de bugün çekiyorum. Arkadaşlar BİP'e giriyorsunuz, keşfet kısmına basıyorsunuz. Buradan sen yap diye yazıyoruz. Evet arkadaşlar, sayfayı zaten takip ediyorsunuzdur. Buradan görevden gigabyte şansı diyoruz. Haftanın görevi diyoruz. Gördüğünüz gibi görev bu arkadaşlar. 13-19 Nisan haftasında görev sana özel avantajlı paketler. Üstelik iki ayrı gigabyte hediyesiyle aşağıdaki butona eklediğimiz linke girerek senin için önerdiğimiz paketleri incele. Önerdiğimiz paketleri inceleyen her gün ilk 50.000 kişiye günlük 1 GB hediye. Paketleri inceledikten 3 gün içinde bu paketlerden birini kullanmaya başlayan herkese ayrıca bir hafta boyunca geçerli 1 GB hediye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde böyle diyorsunuz sonra. Sonra linke tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizi uygulama dijital operatöre atıyor BIP. Buradan gelip böyle paketleri inceleyeceksiniz. Her pakete tıklayıp yaklaşık 30 saniye bekleyin arkadaşlar. Bu şekilde diğer satın alma seçenekleri. Evet arkadaşlar, bu şekilde inceleyin. Şimdi diğerine geçelim. Buradan şimdi bu paketi inceliyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da inceledik. Bunu da inceleyelim. Son zaten 3 ya da 4 tane paket gösteriyor.
Bu şekilde inceleyin arkadaşlar. Bundan da çıkıyoruz. Ve arkadaşlar dediğim gibi 3 gün içerisinde yükleme yaptıktan sonra haftalık 1 GB daha geliyor. Ayrı ayrı olarak bir de buradan eğer dijital operatör üzerinden yükleme yaparsanız kredi kartıyla ve benzeri haftalık yani 4 hafta geçerli de 2 GB buradan geliyor. Toplam yani toplam 4 GB yapıyor arkadaşlar. Bu görev de bu şekilde. Şimdi BIP'e girelim. Görevi yaptıktan sonra BIP'e girin arkadaşlar. Servislerden sen yap diye kanalına aynen yine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bana hediyeyi yani görevi yaptığımı söylüyor. Buradan görevden gigabyte şansı diyorum. Durumum diyorum. Gördüğünüz gibi <clears throat> yapmışım görevi arkadaşlar. Şimdi haftanın hediyesini ala tıklıyorum. Böyle bir mesaj geldi. Muhtemelen yetişemedim arkadaşlar. Çünkü görev akşam başladı. Yani erken saatlerde başladı. Arkadaşlar bu şekilde alabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanala da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videomda görüşmek üzere.